Piramitler birer simya fabrikasıdır, birer simya laboratuvarıdır. Simyada genel olarak iki amaç vardır. Birincisi sıradan metalleri, bu kurşun da olabilir, altına çevirmektir. Ama neden altına çevirsinler? Çünkü altın da dönüştürülerek ölümsüzlük iksiri adı verilen orme ya da manna ya da ormus elde edilir. Altının zaten frekansı çok yüksek. Hatta kendinizi yorgun hissettiğiniz, güçsüz hissettiğiniz zamanlarda bile altın bir kolye, bir bilezik taktığınız zaman o frekans sizi yükseltir. Ve biz bulunduğumuz ortamda o kayaların üzerinde sarkaç çalışması yaptık. Sarkaçlarımız deliler gibi dönmeye başladı. Çünkü çok yoğun bir frekans var.
Tarot kartları kağıt üzerine yapılan şekiller.
Evet.
Usta bir el var, onu karıyor ve kendine göre bir formülle diziyor.
Evet. Evet.
O kartlar bilgiyi nereden alıyor da bana bunları söylüyor?
İşte öyle değil. Önemli olan her bir sembolün, her bir karakterin yaşayan bir frekansı, bir enerjisi olduğunu anlamamız.
Enerjinin maddeye dönüşmüş halinin mutlaka bir frekansı vardır.
Enerjinin maddeye dönüşmesi. Evet. Tabii.
Acaba İslamiyet'te heykelin bir anlamda mesafeli durulmasının bir nedeni de bu olabilir mi?
Arap pagan toplumlarında büyücülük çok fazla vardı. Mısır'dan da etkilenmeler vardı elbette ki. Ve heykelleri ya da bebekleri büyücülük için kullanıyorlardı.